<laughs> ne? Alo! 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 A abicim o, abicim o, o, o! <laughs> lan? Eee! Piriski miriski neredeski? ki? Yarınki maski unuttunuz gibi ki! <laughs> Aloçki maloçki, pirinçki mirinçki! Şikeci rıfatski, yarınski maski ordençki, konuşmalanski! Puh! Alo, alo, Kapatovski, şey... ...Yarın tam zamanda maçlayın bir de abicim, kapattı. Evet! Beni, dur, nerede? O herif nerede? nerede? Ha, herif nerede, herif! Evet. Aa! Hı. Niye üstünüzü değiştirdiniz? Ha, değiştirmiş miyim? <gülüyor> <gülüyor> Aa. Aman hocam, nereden çıktı bu kıyafet? <gülüyor> <gülüyor> kıyafet <gülüyor> Aman çekilin üstümden, hadi! Başımdan çekilin, defolun bakayım! Hadi, Aa dışarı, hadi bakayım! Kim içti bu sigaraları, ha, kim, kim? Dün gece sizinle beraber içmedik mi? Aaaa, ben mi içmişim ayol, aa. Hocam, vallahi siz çok hastasınız. Gene ıhlamur getireyim mi? Nefret ederim ıhlamurdan! Aa! aa. Dün gece tatlı tatlı içtin. İçtim be! Ay vallahi şimdi çıldıracağım be! Gidin uyuyun siz hocam. Size bir şey söyleyeyim mi? Dün gece bana o kadar iyi davrandınız ki... ...Gözlerim yaşardı. Siz bir meleksiniz. Hocam, <laughs> <yalnızl> benim kim <laughs> nasıl buldunuz hocam? Ee? Siz daha güzel değil mi? <laughs> ol <ya? gülüyor> ne oluyor ayol? <laughs> Ihlamurlar, moceller... ...Kocasızlık sizin başınıza vurmuş anlaşılan. <laughs> Ama hoca! Hadi, bakayım, hadi. Seni... Hadi, <laughs> çıkın, çıkın. Ben, hadi hadi. defolun başımdan. Çıkın, çıkın, çıldırtmayın beni. Haydi, haydi. On kız mı? Onu da genç ve güzel olacak. Hepsinle nasıl başa çıkarsın? Öldürürler seni. Terbiyesiz. Bir gece benim emrimde çalışacaklar o kadar. <laughs> Arkadaş, anlamadım ben bu işi. Buranın dan sözü var, cazı var. Onların parası ne olacak? Konuşma lan deve. Hükmün parana geçer al. Allah Allah. Bu kadar senedir bu işteyim. Böyle muhabbet görmedim. Kızlar, Kızımdan... yaklaşın bakalım. <laughs> Anla anlatacağımı can kulağıyla dinleyin. Mesele şu. <laughs> hadi kızlar, hadi kızlar takım orada sıraya girin hadi. Hadi. hadi ayol çalkalayın biraz. Yeri gelin dikkatini çekin. Bana bakın. Bu gibi yürüyün ne olduğunuz belli olmasın kız. Hadi gelin zoruna bak. Hadi. Hadi, <Gülüyor> <gülüyor> hadi, hadi çalkala. Hey, bunlar Aa yıldırım spor kız takımı bunlar. Kafa yiyorlar. Kızlar bizi oleyimci अयोध्या तेरे दौर हो

Geçim, <gülüyor> <gülüyor> hey, Romeni <laughs> <iyi> gene! Ne <laughs> var? Tanrılar çağırıyor seni! Evet. O buraya gelsin! Gelmezse takımdan atarım diyor! Bu <laughs> mu? Ben onu kulüpten attırdım! Hayatı hadi kızlar, iş tamamdır! Allah! bak bak! Bir bakayım bak! Ah! O ne be! Bu bana şuna!